Peki en sevdiğiniz şarkınız, yani her repertuara muhakkak ki koyduğunuz, böyle sizi çok güzel bir şekilde ifade eden ve böyle hani olur ya çok keyif aldığınız şarkı hangisi?
Hı hı, hı.
O kadar o kadar hit şarkı var ki onlardan biri mi?
Eee, çok şarkı var, çok şarkı var.
Ya, ne bilmiyorum.
Tabii repertuvar hazırlarken kendi sevdiklerimin yanı sıra tabii dinleyicinin sevdikleri de. Gerçi gerçi genelde şey oluyor, ortak zevkler oluyor bunlar ama, eee, onu her zaman söylemişimdir.
Ortak.
Geceler şarkısı özellikle o dönem yaşadığım her neyse, eee, beni çok iyi anlatan, çok iyi duygularımı ifade eden bir şarkı olduğunu her zaman söylemişimdir.
Ama çok da depresif o ya. Niye onu seçtiniz?
E, ben depresif bir yanım olan biriyim yani. Artık o kadar değilim ama eskiden daha depresiftim. Yani depresyon gelir gider yani.
Evet, gelir gider tabii ama
O da öyle yani. Hani mutsuzluk gibi geliyor, gidiyor.
başka peki eğlenceli şarkılardan var mı bir şey?
Ah! Mesela Kim Arar Seni vazgeçilmez şarkılarımdan biri.
Ya.
Yani ha eee, kaç sene geçmiş onun üstünden de neredeyse onun üstünden de elli sene geçmiş. Hâlâ o tribünler hop oturuyor, hop kalkıyor.
İnanılmaz bir şey ya. Bu kadar yani bunların bu kadar kalıcı olması nesilden de işte sanatçının ölümsüzlüğü zaten buradan geliyor.
Vallahi öyle ya. Evet, aynen. Aynen. Vallahi ne bileyim, o hâlbuki o da mesela Yunan şarkısı aslında. T Türkçe, eee, Ülkü Aker, eee, Türkçe söz yazdığı bir şarkı. O dönemde çok şeydi ya, çok, ııı, beste üretimi, eee, malum bir geçiş dönemi.
Ara, aranjman mı deniyordu?
Aranjman deniyordu, geçiş dönemi ya. Eee, var öyle tabii, işte Başıma Gelenler mesela, eee, o Evet.
Başıma gelenler.
Mesela o düet albümünü yapmıştım ben iki tane, eee, rockçılarla düet albümleri yaptım. Mesela orada o çok parladı o şarkı. Eskilerden böyle.
Bu yenilerden kiminle mesela düet yapmak istersiniz?
Vallahi bilmem ki. Şimdi hemen aklıma birisi gelmedi.
Rap map falan oralara yakın mısınız?
Rap, eee, yani pek rap dinleyicisi değilim ama, eee, hani bir düet, bir bir farklılık olsun diye neden olmasın, olabilir.
Evet, çok değişik, ters manyel bir şey olabilir.
Kafama yatan bir şey olur. Tabii ki, tabii ki olur.
Yani hiç ben de düşünemedim şu anda ama tatlı olabilir.
Eee, yani açığım ben yani kapalı değilim. Her müzik türüne açığım. Bir zamanlar malum işte, eee, arabesk şarkıların böyle, eee, farklı düzenlemelerle de söylediğim zamanlar var. Türk müziği söylediğim dönemler de var sahnede bile. Eee, çıkardım. İlk önce böyle bir dört beş şarkı, ııı, Türk müziği söylerdim falan yani hani, eee, açığım. Eee, o konuda kapalı değilim.
Bu iş, mücadele etmek zorunda kaldığınız bir döneme maruz kaldınız mı?
Hangi konuda mesela, yani mesleki anlamda mı?
Sanatınız konusunda, mesleki anlamda.
Aslında, eee, mücadele kötü anlamda demeyelim ama iyi anlamda hep bir mücadele devam ediyor zaten ama kötü anlamda demiyorum.
Hımm.
Ama hani, eee, bir şeyler yapma çabası, yani kolay bir şey değil bu kadar yıl, eee, ayakta kalmak, bu kadar yıl hâlâ konser yapabiliyor olmak, eee, yani o dinleyiciyi, o hayran kitlesini kaybetmemek, hatta ve hatta yenilerini kazanmaya çalışmak hep bir mücadele, eee, gerektiriyor tabii yani mücadele etmeden olmuyor.
Tabii, işte onun için aynen ondan sordum zaten. Ama o dönemde de şimdi on beş yaşında yarışmaya giriyorsunuz, on yedi yaşında ilk sahneye çıkıyorsunuz ve evet bambaşka bir ses, bambaşka bir yorum ama tabii ki de bir mücadele de yani o eski gazino dönemleri yani her zaman vardı, o zamanlar daha da böyle şeymiş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gerçi siz çok az gazinoda çıkmışsınız ama ama gene de yani böyle bir ne bileyim ben sanki herkeste bir mücadele oluyormuş gibi geliyor bana.
İşte, ben gazino şeyine girmediğim için yani Yani bende hiç olmadı ya. Yani ben, eee, hep onu söylüyorum, çok şanslıydım. Çok iyi bir ekiple başladığım için.
Doğru.
Yani şahane bir plak şirketi, eee, Odeon, eee, işte, Nino Varon, Atilla Özdemiroğlu, Şanar Yurdatapan, hatta işte Onno Tunç, eee, çok sağlam bir ekiple başladım. Benim başıma hiç kötü bir şey gelmedi yani.
Ay ne güzel maşallah.
Yani kimse bana ne bileyim böyle saçma sapan bir teklifte bulunmadı. Kimse bana öyle gerçekten olmadı ya. Belki çok suratsızdım, ondan korkuyorlardı. <laughs> Bir gün Şanar Bey'le stüdyodan çıktık. Stüdyoda o zaman ilk girdiğim kayıt stüdyosu Yeni Melek, e, sinemasının yanındaydı. E, oradan çıktık kayıttan, Taksim'e kadar birlikte yürüdük. E, Taksim'e vardık. Kız dedi, oradan çıktık Taksim'e kadar bir kelime konuşmadın dedi bana. O kadar suratsızmışım ki odada.
İnanmıyorum ya, o kadar da değilsiniz sanki.
Ama öyleydim ben.
O kadar mıydı?
E, valla aslında kendi özel hayatımda öyle değildim. Arkadaşlarımla falan komiklikler yapar, güldürürdüm. Saçma sapan makyajlar yapardım, acayip şeyler giyerdim falan ama işte orada herhalde kendime bir koruma kalkanı oluşturdum.
O çok önemli ama şimdi orada da yolda yürüyorsunuz sonuçta Şanar Bey'le yani.
İşte ne bileyim yani demek ki konuşmamışım ya da belki hani iki kelime
Deme o şeyi vermek istememişsiniz yani belki de hani yanlış anlaşılmaya, evet.
e, o şeye girmiyorum demek ki yani hani o duvarı, duvarı çok küçüğüm ya.
Duvarı koyma. Çok.
Duvarı koy, hani okuldan gidiyordum. Okulum da arka taraftaydı. Yeni Melek'in arkasında İtalyan Kız Ortaokulu. Oradan çıkıp stüdyoya gidiyordum yani.